Şöyle bir an için düşünelim. Yapay zeka asistanınız sizin için alışveriş yapıyor, uçak bileti alıyor, market siparişi veriyor, hatta sizin adınıza pazarlık bile ediyor. Kulağa müthiş geliyor, değil mi? Peki ama bu geleceği güvenli kılan şey ne olacak? İşte bugün Google'ın tam da bu işin tasarladığı o kurallar kitabına, yani AP2 protokolüne yakından bakacağız. İşte asıl can alıcı soru bu. Yapay zekaya kendi kredi kartınızı emanet ettiğinizde kontrolün sizde kalacağından nasıl emin olacaksınız? Şu anda bütün teknoloji ve finans dünyası tam olarak bu devasa sorunu çözmeye çalışıyor. Bugüne kadar e-ticaretin çok temel bir kuralı vardı. O satın al düğmesine her zaman bir insan basar. Bütün güvenlik altyapımız, fare hareketleri gibi insana dair sinyalleri izlemek üzerine kuruluydu. Ama şimdi denkleme otonom yapay zekalar girince bu sistemler bir anda işlevsiz kalıyor. Kısacası bildiğimiz kurallar artık geçerli değil. Bu durum, sektörün güven boşluğu dediği üç temel soruyu ortaya çıkarıyor. Birincisi, yapay zeka verdiğim yetkinin dışına çıktı mı? İkincisi, aldığı şey gerçekten benim istediğim şey miydi? Ve en kritik olanı, bir hata olursa faturayı kim ödeyecek? İşte AP2 protokolü tam olarak bu üç soruyu çözme iddiasıyla geliyor. Peki bu güven boşluğunu nasıl dolduracağız? İşte Google'ın çözümü tam da burada devreye giriyor. Ajan Ödemeleri Protokolü, yani AP2. Bunu yapay zekalar için özel olarak tasarlanmış kriptografik bir kurallar kitabı gibi düşünebilirsiniz. AP2 sisteminin kalbinde Manda adında çok zekice bir fikir yatıyor. Manda, en basit haliyle üzerinde oynama yapılamayan, kriptografik olarak mühürlenmiş dijital bir sözleşme. Yani sizin ne istediğinizin inkar edilemez, somut bir kanıtı. Bu mandalar aslında üç adımlı bir güven zinciri oluşturuyor. Her şey sizin ilk talimatınız olan niyet mandasıyla başlıyor. Yapay zeka bu niyetle satıcıya gidip anlaştığında sepet mandası oluşturuluyor ve son olarak da ödeme için bankaya ödeme mandası gönderiliyor. Bu üç adım ilk fikirden son ödemeye kadar her anı kaydeden kusursuz bir dijital iz bırakıyor. Peki pratikte nasıl işliyor? Aslında çok basit. Siz komutu veriyorsunuz, yapay zeka bunu bir niyet mandasına çeviriyor, satıcı size onaylamanız için bir sepet sunuyor ve en sonunda siz bu dijital sözleşmeyi onaylayıp imzalıyorsunuz. Her adım şeffaf ve kontrol tamamen sizde. Peki ya siz ortada yokken? İşte işin asıl büyüsü burada başlıyor. Diyelim ki bu ayakkabının fiyatı 200 liranın altına düşerse hemen al dediniz. Siz bu komutu verdiğiniz anda aslında niyet mandasını imzalamış oluyorsunuz. Yapay zeka doğru anı bekliyor ve o koşul sağlandığında sizin önceden verdiğiniz o yetkiyle işlemi sizin adınıza güvenle tamamlıyor.
Bu sistemin güvenliği, rollerin çok net bir şekilde ayrılmasına dayanıyor. En kritik nokta şu: alışverişi yapan yapay zeka sizin kredi kartı bilgilerinize asla dokunmuyor, dokunamıyor. O bilgiler her zaman bankanız veya PayPal gibi güvenli bir kimlik bilgisi sağlayıcısında kalıyor. İşte bu ayrım riski ortadan kaldıran en kilit özellik. Şimdi teknik detayları bir kenara bırakalım ve büyük resme bakalım. Çünkü AP2 sadece bir teknoloji değil. Bu, Google'ın geleceğin ticaretini şekillendirmek için yaptığı devasa bir satranç hamlesi. Stratejinin özü aslında bu karşıtlıkta yatıyor. Diğer şirketler kendi kapalı duvarlı bahçelerini yaratırken Google tam tersini yapıyor. API'yi herkese açık ve ücretsiz bir standart haline getirerek gelecekteki tüm yapay zeka ticaretinin üzerinde çalışacağı evrensel bir işletim sistemi olmayı hedefliyor. Google'ın stratejisinin ne kadar zekice olduğu tam da bu tabloda ortaya çıkıyor. Rakipleri kendi ödeme ağlarını dayatmaya çalışırken Apple Key her şeyle çalışabiliyor. Kredi kartları, banka transferleri, hatta kripto paralar. Çünkü Google'ın amacı bir ödeme şirketi olmak değil, oyunun oynanacağı sahanın kurallarını yazmak. Kilit nokta tam olarak bu. Bu tıpkı mobil dünyadaki Android stratejisi gibi. Protokolü ücretsiz sunarak tüm pazarın kendi standartları üzerinde büyümesini sağlıyorlar. Pazar olgunlaştığında ise kendi Gemini ajanı ve bulut altyapısı gibi üzerine inşa ettikleri hizmetlerle kazanmak için eşsiz bir konuma gelmiş olacaklar. Peki tüm bunlar bizi nereye götürüyor? Gelin şimdi hem bu teknolojinin vaat ettiği heyecan verici geleceğe hem de henüz cevaplanmamış o büyük sorulara bakalım. AP2 gibi güvenilir bir protokol, gündelik hayatımızı kökünden değiştirebilir. Düşünsenize, sizin için pazarlık yapan, en ucuz ürünü bulmak için saatlerce interneti tarayan ya da tek bir komutla tüm tatilinizi, yani uçağınızı, otelinizi, arabanızı organize eden kişisel asistanları. İşte bu teknoloji tam olarak o geleceğin kapısını aralıyor. Ve bu anlattıklarım uzak bir hayal değil. PayPal ve Coinbase gibi devlerin de aralarında olduğu 60'tan fazla büyük şirket bu ortak standardı oluşturmak için şimdiden güçlerini birleştirdi. Bu, projenin ne kadar ciddi bir ivme kazandığının ve sektörün buna ne kadar inandığının en net kanıtı. Ancak her şey bu kadar toz pembe değil. Protokol, teknik güvenliği sağlasa da çözemediği devasa bir soru var. Yapay zeka belirsiz bir komutu yanlış yorumlarsa veya olmayan bir özelliği halüsinasyon olarak görürse ortaya çıkan zararı kim karşılayacak? İşte bu bizi ajansal ihmal diye yepyeni bir hukuk alanına getiriyor. Evet, manda zinciri bir işlemin yetkilendirildiğini kanıtlayabilir ama yapay zeka sizin "bana iyi bir ayakkabı al" gibi muğlak bir komutunuzu yanlış yorumlarsa suç kimde? Sizde mi yoksa o yapay zekayı tasarlayan şirkette mi? İşte bu teknolojinin asla tek başına cevaplayamayacağı bir soru.
Sonuç olarak otonom ticaretin geleceği yazdığımız kodların ne kadar zarif olduğuna değil, cüzdanlarımızı makinelere teslim ettiğimizde ortaya çıkan bu derin yasal ve toplumsal soruyu nasıl yanıtlayacağımıza bağlı olacak. Ve bu hepimizin üzerinde düşünmesi gereken bir konu.